Bakın söylemeyecektim, dile getireyim. Çalışma Bakanlığı'nın özel kalemine gittim. Ben bizzat Çalışma Bakanlığı'nın özel kalemine gittim. Kanal 7 Avrupa'da gelen ve sizinle beraber sevgili Mustafa kardeşimizin Hollanda'dan başlatmış olduğu imza kampanyamız vardı Seda Nur, biliyorsun. Binlerce imza kampanyası gelmişti. Seda Nur onları bana hazırladı. Bir dosya klasör halinde, bir dosya klasör halinde aldım. Özel kaleme Çalışma Bakanlığı'na götürdüm. Çalışma Bakanlığı'na götürdüm ama Çalışma Bakanlığı özel kalemi beni orada bekledim. Belli bir zaman sonra odasına aldı. Odasına aldıktan sonra dedi ki baktı baktı baktı. Dedi ya sevgili Erhan, bu dedi beni aşıyor. Sen dedi genel müdürlüğe git. Genel müdürlükte şu beyefendiye git dedi. İsim vermeyeceğim aramızda. Ve arkadaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, SGK'nın Avrupalı Türkler için neden tekrar SSK emekliliğinin geri getirmesinin raporunu sundum. Ve sizden gelen imzaları da oraya sundum. Ve önümüzdeki zaman içerisinde SGK emekliliğin gelebileceğinin sinyallerini sizinle ben paylaştım. Bizzat buna ben şahitim. Bizzat dosyayı elden ben teslim ettim. Fotoğraflar var, görüntüler var. Ha geldi ne oldu? Geldiyse ben kalkıp da ben getirttim demeyeceğim herhalde. Ben diyeceğim ki ucundan da benim bir sebep oldum bu işe. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizi başımızdan eksik etmesin. Elimizde olan mevcut dosyalarımız var. Önümüzdeki 11. aydan sonra elimizdeki olan bütün dosyaların %70'i, %80'i emekliliğe geçecek. Hayırlı olsun değil mi Seda Nur?
Evet, kesinlikle.
Hepsinin hazırlığını yaptık ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilikte tekrar gelince yine sizlerle olacağız.